O çakmak neydi ya? Ben de gördüm. Bir dakika, bir dakika. Vay Hasan abi vay. Sigara içmek ha?
Hem de okulun içinde. Yuh artık. Müdür görürse canını okur vallahi.
Müdüre gerek yok. Aynısını biz yapacağız. Ne yapacağız? Hasan abi sigara içtiğine pişman edeceğiz. Nasıl yapacağız? Görürsünüz.
Ya abi bir şey yapmayacaksın değil mi?
Ağırsa ağır. Hem onun iyiliği için yapacağız. Çocuklar bile biliyor sigaranın kanser yaptığını. Bile bile içilir mi?
İçilmez o.
Yere göğe sığmaz bir deli dolu cin oğlan, dar eder dünyayı estiği an. Yaklaştın mı yanına, düştün mü tuzağına, oynattım seni aman küçük ağa. Yaramazsın, yaramazsın, yaramazsın ah seni ah. Bir inersin bir çıkarsın ne yamansın seni ah.
Hocam gördünüz mü çocukları? Benden sonra hepsi sporla uğraşıyorlar. Evet. Hiç boş dönen yok bakın.
Şimdi görürsün sen Hasan abi. Bir daha hayatta içmeyecek bence.
Çok korkacak oğlum. Boşuna sigara öldürür demiyorlar.
Hocam.
Hocam nereden geldi bu ses?
Arka bahçeden geldi kesin.
Sen, ha bir de sen. Ha, burada duruyorsunuz, kimseye geçirmiyorsunuz arka bahçeyi, tamam mı? Bakalım hocam. Hasan, Hasan bu ne hal?
Oğlum iyi misin? Ne oldu sana ya?
Ne oldu, konuşsana.
Vallahi ben de bilmiyorum müdür bey. İki nefes çektim. Patladı.
Anlamadım. Sen sigara mı içiyorsun burada?
Ben öylesine içime çekmiyorum ki laf olsun diye.
Oğlum yakışıyor mu hiç sana sigara içmek ya?
Gencecik adamsın. Yazık değil mi sana? Hem okulda çocukların olduğu bir mekanda sigara içmek ne demek? He? Çocuklara iyi alışkanlıklar kazandıralım diye bizim göbeğimiz çatlıyor. Sen kalkmış ne hatlar karıştırıyorsun? Senin görevin onlara göz kulak olmak, sigaraya özendirmek değil.
Vallahi billahi müdür bey bir daha olmayacak.
Yıkıl karşımdan. Git çeki düzen ver kendine bir. Şuna bak ya. Şuna bak. Bu ne aymazlık hocam?
Hocam orası öyle de. Yalnız bu gerçek sigara değil ki, bu şaka oyuncağı.
Aa.
Acaba bunu Hasan'a gerçek sigara diye kim yutturdu? Mehmetcan.
Mehmetcan.
Göndereyim mi odanıza?
Yok, bu defa yollama hocam. Gerçekten kim yaptı bilmiyorum ama eğer o yaptıysa helal olsun. Bu defa iyi yapmış.